Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PlayStation oynamak için alacağım eşyaları size söyleyeceğim. Evet, geliyoruz. O zaman geldik. Şöyle dağınık biraz. İlk önce şuradan kıyafetlerim, oyunlarım var. Bayrağımızı alıyoruz. PlayStation 3 için. Olmazsa olmazımız her şey. Hep bayrak alırım. Çünkü evet, şimdi gidiyoruz PlayStation'ımızı açmaya. Şöyle. Burada televizyonumuz var. Aslında geliyoruz. Kumandamızı tekrar bir bakıyoruz. Evet, doğrusunu yapmışız. Ondan sonra PlayStation'ımızı açıyoruz. Açınca ben size diyeceğim. Güzel bir açıldığında bir seslerimiz. Evet. Burada PlayStation. İnelim. Oyun diyoruz. PES 2021. Öyle e-futbol ne oynardık be. Ama şimdi PlayStation'da oynuyorum. Kariyer modundan PlayStation oynuyorum şu anlık. Ankara'da Juventus'a gittim. Milli takıma seçildim. Birkaç maç oynayamadım. Ekran donuyordu. Sizin için bak var ya, Juventus'a gittim. Milli takıma seçildim. Çok iyi. Milli takımda çok iyiyim. Güzel bir şey yani. Çok iyi bir şey. Şöyle Konami açılması. Böyle işte geçiyoruz. Geç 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 geç. Tamam, X'e basıyoruz. Anladık kardeşim. Hadi. Bir tane tuşa bastık. Hemen şöyle bizi bekletmeye alıyor. Sistem verileri yükleniyor diye. Şurada altta da böyle günlük benim rutinim bu işte. Saat mesela kaç gibi? Mesela ne bileyim saat 9 gibi PlayStation oynarım. 8'de televizyona bakarım. YouTube'da gezinirim. Şu an açılana kadar ben size bir şey diyeceğim. Ne diyecektim ben? Juventus'ta çok iyi bir sezon yapınca Ankara Gücü'nün transfer teklifi vereceğim. Tekrar gidecek miyim zaten bir yıl sonra oyundan. Evet diyelim, boş verin. Basıyoruz X'e. Kamera yamuk olabilir. Yanına geçiyoruz. Efsane olun. Ben sesini kısayım şöyle birazcık. Sesini şöyle kısıyoruz. Müziğimizi de açacağız.
Evet, buradan böyle. Efsane olun diyoruz. Yükle diyoruz. Sonrasında ben size müzik de açacağım. Ben müzik açacağım. Öyle oynayacağım. Bakın Juventus'tan 2018 Şampiyonlar Ligi Amerika Uluslar Dostluk Maçı. Kaydedilsin, veri yüklensin mi? Evet. Şöyle efsane 14 yüklenme bekleniliyor. Size nasıl kaydediliyor onu da göstereceğim. Bazı bilenleri var aranızda. Bazıları da bilmiyorum. Şöyle. Evet, şimdi ben size. Şöyle de maçımıza girdik. Fransa ile maçımız var. Ama dostluk maçı şöyle. O zaman ben de maçımı yapayım. Görüşürüz. Şöyle maçımıza başlayacağız. Hadi o zaman görüşürüz.